Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şişe oyunu oynayacağız. Başlıyorum. Atladım. Şimdi çok güzel ilerlemem lazım. 54. bölümdeyim. Daha önce ben bu oyunu oynadım. İlerliyorum. Çöp kutusu. Yani bu çok her şey var. Üçüncüsü çıkmış yeni. Evet. İlerliyorum şu anda. Aa, benzin. Benzin ne alaka? Adamların iki tane arabası var şu anda. Atladım ve kazanıyorum ilk bölümü. Evet. Ne çıktı ya? Atlıyorum. Çok iyi. 55. bölümdeyim. Şimdi ay ay lan çıkamıyorum. Çıktım. Evet, bunlar petrol mü ne? Anlamadım. Vallahi. Evet, şimdi masadayız. Masadan bir atlarım ve kazanıyorum bu bölümü de. Evet. Böyle ya. İlerlerini buldum. Evet. Şimdi spor yapıyor kola. Ne kadar saçma ya. Boks eldiveni. Ne alaka? Bu ne ya? Kola canlı mı Allah aşkına? Kola canlı olur mu? Bilmiyorum. Kola canlı olur. Yani şişe. Evet. Şimdi kola mı belli değil zaten. Altınları alıyorum. Kola alıyoruz bu altınlarla yani. Yine spor yapıyorum. Spordan bıkmadım bu oyun ya. Ben bile bıktım. Vallahi. Evet arkadaşlar, oyun çok güzel. Hep birlikte oynayın, ismi Battle Jumps. Üçüncüsü çıkmış ve video bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.